Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. YouTube Yiğit Kadir Ligi Talip Demir sezonunda altıncı haftanın maçları oynandı. En son ikinci haftada maçlarını yayınlamıştık. üçüncü haftanın maçlarında ben Erdoğan'ı bir sıfır yendim. Büyük Mehmet bir, Adil iki, Çağrı iki, İbrahim bir, Talip bir, Zakir sıfır, Emil üç, Onur iki, <clears throat> Tuğcan dört, Mustafa sıfır, Tuna sıfır, Emre Tobay sıfır, Salih iki, Volkan iki, Mehmet, Küçük Mehmet iki, Özgür sıfır, Masum iki, Ömer sıfır. Hemen kendi maçımıza gelelim. Ee, ben Erdoğan'a karşı ne oynadım? Erdoğan'la oynamış. Hemen bakalım, hakem mavi renkte on üç şuta on şut. İkimiz de dört üç üç oynamışız. Ben dört üç üç, o da dört üç oynamış. Toplu oynama oranlarında e, ben daha iyiyim. Hareketli bölgelerde hemen hemen eşitiz. Oyuncu puanlarına baktığımız zaman onun orta sahadan bir tanesi çok kötü oynamış. Hakem ne renkti? Hakem maviydi. Normal birer tane sarı kart olmuş. Maç da bu şekilde bitmiş. <clears throat> Üçüncü haftanın diğer sonucuna geldiğimiz zaman Büyük Mehmet kendi evinde Adil iki bir yenilmiş. Bakalım nasıl oynamışlar. Hakem yeşil, bir sıfır öne, ev sahibi bir sıfır öne geçmiş. Ama deplasman takımı yani Adil ilk yarıda ve ikinci yarıda attığı gollerle maç iki bir kazanmış. yedi şuta on beş şut, dört dört iki B, dört üç üç B, altmış altıya otuz dört. Toplu oynama oranlarında daha iyi, hareketli bölgelerde de daha iyi. Deplasman takımı daha iyiymiş. Ev sahibinde sadece orta sahası kötüymüş. Adil iki bir kazanmış. Adil'i tebrik edelim. <clears throat> Üçüncü haftanın bir diğer maçına baktığımız zaman Çağrı kendi evinde İbrahim'i iki bir yenmiş. Ee, nasıl oynamışlar? Turuncu hakem bir sıfır, <clears throat> iki sıfır ve seksen sekizde maçın sonucu belli olmuş. Enteresan bir şey. altı şuta iki gol, dokuz şuta bir gol. Garip bir şey. dört iki üç bir. Aslında dört iki üç bir kaleyi görünce oynayıp da daha çok şut atması lazım. <clears throat> Tabii stili falan bilmediğimiz için farklı olabilir. Toplu oynamada kırk beşe elli beş, hareketli bölgelerde aynen öyle. Dediğim gibi ee, puanlara baktığımız zaman kaleci ve orta saha çok kötü oynamış ama buna rağmen iki bir enteresan bir şey ya. Değişik bir skor çıkmış. Kırmızı kart falan var mı? Yok, iki tane sarı kart var sadece. üç tane sarı kart var. dört iki üç bir dört yani Çağrı tebrik ederim ya. <clears throat> Üçüncü haftanın diğer maçında Talip Zakir'i bir sıfır yenmiş. İki H Y T'linin maçında bakalım nasıl oynamışlar. Hakem kırmızı renk. Talip bir kırmızı kart görmüş ama seksen altıda. Maçın sonlarına kırmızı, doğru bir kırmızı kart görmüş. İkisi de dokuz şut atmışlar. dört üç üç A'ya dört beş bir oynanmış. Toplu oynama eşit. Hareketli bölgelerde ev sahibi takım biraz daha ofansif. iki sarı kart, iki sarı kart, bir kırmızı kart. Kırmızı kart çok olmaya başladı bu zamanlarda. E, neyin etkisi var? Aslında biraz çözmüş gibiyim de tam da emin değilim. Emin olunca sizinle paylaşırım. Buradan ikisini de tebrik ederim ama <clears throat> Talip'i daha çok tebrik ediyoruz tabii galip geldiği için. Bir diğer maça baktığımız zaman <clears throat> Emil ile Onur'un maçında üç iki bitmiş. Yani e, hakemler renk mavi, sarı kartlar ilk yarıda havada uçuşmuş. Ondan sonra bir sıfır deplasman takım iki bir öne geçmiş. iki iki ve üç iki son dakikalarda attığı gollerle Emil maçı üç iki kazanmış. yedi şuta sekiz şut, dört beş bire dört dört iki B. dört beş bire dört dört iki B. Şutlar garip bir şey. iki sarı kart, üç sarı kart. kırk sekize elli iki, yirmi ikiye on yedi. Ha. İkisini de tebrik ederim ama Emil'i daha çok tebrik ediyoruz tabii. Galip geldiği için. Bir diğer maça baktığımız zaman Tuğcan kendi evinde Mustafa'yı dört sıfır yenmiş. Nasıl oynanmış bir bakalım hemen. Turuncu hakem bir kırmızı kart olmuş. Kırmızı karttan sonra film kopmuş. iki golle olay, hatta dört golle olay bitmiş. Bütün goller kırmızı karttan sonra gelmiş. Kırmızı kartı gören oyuncu nerenin oyuncusu? Defansın oyuncusu. Defans oyuncusu ve oyuncu puanları da çok düşük. Bir kırmızı kart görme sebebine bakayım. Neden kırmızı kart görmüş? Rakip takımın doktoruyla ağız dalaşına girmek. Ya yok böyle bir şey ya. Enteresan enteresan. Uçan tekmeler, muz atma, kafa atma. <laughs> Yani değişik değişik şeyler. on altı şutta beş şut, dört üç üç B, dört üç üç A, ha, altmış dörde otuz altı, on yedi otuz. Normal bir skor. Yani kırmızı kartı kaçıncı dakikada görmüş? kırk sekizinci dakikada. Yani ikinci yarıyı hemen hemen on kişi oynamışlar. Tabi defanstan da bir oyuncu kırmızı kart görünce olayın şekli değişmiş. Tuğcan tebrik ederim. <clears throat> Üçüncü haftanın diğer bir maçına geldiğimiz zaman Tuna ile Emre Tobay'ın maçında maç sıfır sıfır berabere bitmiş. Nasıl oynamışlar? Hakemler ekmiş ve sarı hakem, kırmızı kart var mı? Yok. on dört şutta on şut, dört üç üç B, dört üç üç A, elli dokuza elli bir, yirmi üçe yirmi yedi. Ev sahibi takım daha iyiymiş. Oyuncu puanlarına baktığım zaman ev sahibinin bir forveti çok kötü oynamasına rağmen Allah bilir o da gol atmış mı hiç? Ha, gol yoktu.
Aynen gol olmamış. Yani enteresan bir şey. Çok kötü oynamasına rağmen. on dört şut, on şut. Maçın hakkı beraberlikmiş. Hatta ev sahibi bir tık daha şeymiş. Yani şutları değerlendirirsek. İkisini tebrik ederiz yani Tuna'yı ve Emre Toba'yı. Salih ile Volkan'ın maçı da iki iki berabere bitmiş. Nerede gol? Orada bereket. Sarı hakem bir sıfır ev sahibi takımı öne geçmiş. iki bir yapmış deplasman takımı altmış beşte iki iki olmuş. on üç şuta iki gol. dokuz şuta iki gol. dört üç üç A'ya beş üç iki. elli dokuza kırk bir, on sekize yirmi dokuz. Ev sahibi takım daha iyiymiş aslında ya. dört üç A beş üç iki. Sarı kart bir, hakem ne renkti? Sarı. Bir de penaltıdan gol atılmış. Oyuncu puanlarına bakalım. İkisinin kalecisi de çok kötüymüş. Diğerleri de iyiymiş. Maç iki iki bitmiş. Demek ki hepsi de güzel oynamış. Enteresan bir şey ya. Salih ve Volkan ikinizi de tebrik ederim. Üçüncü haftanın diğer maçına baktığımız zaman Küçük Mehmet Özgür iki sıfır yemiş. Özgür'ün tabi biliyorsunuz hesabı sıkıntıda, onun için giremiyor. Küçük Mehmet de benim e, <laughs> es, ya eski kanala kapanan, yani çalınan hesabımın e, e, abonelerinden çok eski abonem Mehmet. E, buradan ona bir daha selam olsun. Güzel bir kardeşimiz. Keşke Özgür de olsaydı. Değişik bir maç olabilir. iki sıfır Mehmet kazanmış. Küçük Mehmet diyelim. on iki şuta üç şut, dört beş bire dört üç üç A, altmış iki otuz sekiz. Tabii Özgür'ün kurduğu taktik hala aynı şekilde devam ediyor. Ee, yani yapacak da bir şey yok. Mehmet'i tebrik ettik. Üçüncü haftanın son maçına geldiğimiz zaman Masum Enes'i iki sıfır yenmiş. Sarı renkte hakem iki sıfır öne geçmiş. on iki şuta dört şut, beş üç ikiye dört dört iki B, altmış ikiye otuz sekiz, on sekize yirmi üç. Ev sahibi takım beş üç iki oynamasına rağmen daha iyi oynamış. Bunu da skora yansıtmış. iki sıfır Masum kazanmış. Masum'u tebrik ederim. Dördüncü haftanın maçlarına geldiğimiz zaman ben e, Özgür demeyeyim de artık bilgisayarı iki bir yendim. Enes bir, Küçük Mehmet bir, Onur bir, Masum sıfır, Salih bir, Tuğcan sıfır, Zakir sıfır, Tuna dört, deplasmanı dört sıfır, Emre Tobay bir, Emil bir, İbrahim bir, Talip iki, Volkan sıfır, Çağrı sıfır, Adil üç, Mustafa bir, Ertuğrul <clears throat> Erdoğan üç, Para, e, Büyük Mehmet sıfır. Benim maça bakmıyorum hiç. Diğer maça bakıyorum. <clears throat> Enes de <coughs> Küçük Mehmet'in maçına bakalım. <clears throat> Mavi hakem bir sıfır bir bir ve maç bu şekilde bitmiş. dokuz şuta altı şut, üç dört üç B'ye dört beş bir. Bu e, Enes'in üç dört bir üç B'si güzel ama e, kadro dereyi de fark edebilir kardeşim ya. Kadro dereyinden dolayı bazen taktikler işlemiyor olabiliyor. elli altıya kırk dört aslında iyi de oynamış. on dörde yirmi beş. E, oyuncu puanlarına baktığımız zaman bir orta sahadan bir tanesi kırk, pardon, forvetten bir tanesi çok kötü oynamış. Bunun etkisi olabilir mi? Olabilir. İkisini de tebrik ederiz. Dostluk kazanmış diyelim. Dördüncü haftanın diğer bir sonucuna geldiğimiz zaman Onur kendi evinde Masum'u bir sıfır yenmiş. Bakalım neler oynamışlar. Turuncu hakem bir sıfır. Maç kaç? bir sıfır bitmiş. İki tane de kırmızı kart görmüş. Rakip antrenörle ağız dalaşına girmekten ikinci sarı karttan görmüş. altmış dörtte rakip oyuncu için sarı kart istemekten görmüş. altmış beşte rakip antrenörlerle ağız dalaşına. Sen bu oyuncuyu oynatma Masum. Bu oyuncuyu sen oynatma. Bu oyuncu çok ag-, agresif belli. Ee, ya da oynatıyorsan da sertliği ona göre ver. Çabuk, çabuk sinirlenen bir şeymiş. Bir de seksen dokuzda topa çok sert kaymaktan direkt kırmızı kart görmüş. Hakem neydi? Turuncu. Hmm. Kiminle oynuyor? Onur'la. Rakip sağlam. <clears throat> on şuta iki şut, dört beş bire beş üç iki, altmış bire otuz dokuz. Tabii kırmızı kartlardan, ha, kırmızı kartları kaçıncı dakikada görmüş? altmış beş. İşin enteresan tarafı da yani kırmızı kartı gördüğü halde gol yememiş. Bu maç incelemeye değer. ona iki, dört beş bire beş üç iki, altmış bire otuz dokuz, hareketli bölgeler on üçe yirmi üç. Adam zaten çok kötü oynadığından dolayı kırmızı kartta beş, öbürküsü de beş kırmızı kartlı olan oyuncu. Yani beş olduğuna göre kötü yani. Bir de üstüne kırmızı kart yiyince tuzu biber olmuş. Ev sahibi takımda enteresan dikkatimi çeken hiç oyuncu değişikliği olmamış. <clears throat> Çok bu maçı şöyle sonradan uzun uzun bir incelerim ya, dikkatimi çekti. Onur'u tebrik ederim. Dördüncü haftanın diğer maçına geldiğimiz zaman <clears throat> Salih kendi evinde Tuğcan'ı bir sıfır yenmiş. Nasıl oynamışlar? Sarı hakem bir sıfır, kırmızı kart falan yok. on bir şuta on üç şut, dört, ikisi de dört üç üç oynamış. kırk beşe elli beş, yirmi altıya yirmi dört. Yani on bir şuta deplasman takımı on üç şut atmasına rağmen gol atamamış. Oyuncu puanlarına baktığımız zaman fena da değilmiş. Bence şanssızlık olmuş ya bu maçta. on bir şuta on üç şut. Toplu oynamada da iyiymiş. Yani deplasman takımı Tuğcan'dan yana şans yokmuş. Ev sahibi takım Bir tık daha şanslıymış. Çünkü deplasman takımı daha oynamış. <clears throat> Hareketli bölgeler eşit ama yani belki de sahanın faktörü vardır diyelim. Dördüncü haftanın bir diğer sonucunda Zakir kendi evinde Tuna'ya dört sıfır yenilmiş. Bence çok enteresan bir sonuç bu. dört sıfır. Haftanın değişik skorlarından birisi. Ayrı yeşil hakem ilk ve yarı ikinci yarıda atılan iki gol, sekiz şutta dokuz, sekiz şutta sıfır gol, dokuz şutta dört gol, dört beş bire dört üç üç A. Enteresan bir şey ya. kırk altıya elli dört, yirmi ikiye on dokuz. Oyuncu puanlarına bakalım. Yani kaleci çok kötü, defans çok kötü ve bakayım dört beş oynamıştı değil mi? Evet, dört beş bir oynamış. Orta sahası çok kötü. Yani takım olarak da çok kötülermiş ya. Bu da skora yansımış zaten dört sıfır. Tuna tebrik ederim arkadaşım ya. <clears throat> Dördüncü haftanın bir diğer sonucunda Emre Toba ile Emil bir bir berabere kalmışlar. Kırmızı hakem e, ev sahibi takım gol atmış. otuz beşte bir sakatlık olmuş. doksan bir son dakikalarda bir kırmızı kart olmuş. on yetmiş dokuzda da golü atmış. Ondan sonra bir kırmızı kart. Maç bir bir berabere bitmiş. beş şuta bir gol, dokuz şuta bir gol. Bakalım ne oynamışlar? dört üç üç A'ya dört beş bir. dört üç üçün demek ki biraz daha değişik bir şeyini oynadı. Ters mantık denilen bir şey var. Her neyse. on sekize yirmi, kırk ikiye elli sekiz. Oyuncu puanlarına baktığımız zaman deplasman takımı zaten kırmızı kart gören oyuncunun iyi oynamasını bekleyemezsiniz. Sakatlanan oyuncunun da iyi oynadığını bekleyemezsiniz. Maç bu şekilde bitmiş. Kardeşlik kazanmış dedim. İkisini de tebrik edelim. <clears throat> Bir daha maçta da İbrahim kendi evinde Talip'e iki bir yenilmiş. Nasıl oynamışlar? Kırmızı hakem, ev sahibi takım bir sıfır öne geçmiş. otuz üçte kırmızı kart görmüş. yetmiş dört ve yetmiş yedide yediği gollerle iki bir olmuş. Kırmızı kart olmasaydı ne olurdu? Değişik şeyler olabilirdi açıkçası. yedi şuta on iki şut. dört iki üç bire dört üç üç A, otuz dokuza altmış bir, yirmi beşe yirmi. <clears throat> Kaleci çok kötü. Kırmızı kart görüncü çok kötü ve orta sahası çok kötü. Yani bu zaten her şeyi belli ediyor ya. Talip deplasmanı iki bir galip gelmiş. Tebrik ederim. <coughs> Bir diğer maçta da Volkan'la Çağrı sıfır sıfır berabere kalmışlar. Nasıl oynamışlar? Sarı hakem. Yalnız bu ligde bir şey dikkatimi çekti. Çekti. Çok kırmızı kart oluyor. Bu da Hmm, neden kaynaklı? Her neyse. Bu dört şuta on bir şut, beş üç ikiye dört beş bir, otuz üçe altmış yedi, yirmi dörde on beş ve maç sıfır sıfır. dört şut, on bir şut. Enteresan bir şey. yirmi dört on beş. Oyuncu puanlarına bakalım. Hemen hemen iyiymiş ya. Şey, iki tane vasat olmasına rağmen maç berabere bitmiş. Dostluk kazandı diyelim ya. Adil kendi evinde Mustafa üç bir yenmiş. Nasıl oynamışlar? Bakalım. on beş şuta on şut, dört üç üç B, dört üç A, altmış bire otuz dokuz, yirmi dörde yirmi sekiz. Ev sahibi takım daha iyiymiş. Deplasman takımı zaten oyuncu puanlarından belli olduğu gibi çok kötü bir şey olmuş. Maçta üç bir bitmiş. Adil üç bir kazanmış. Tebrik ederim. Dördüncü haftanın <clears throat> diğer son maçında da Erdoğan Büyük Mehmet'i üç sıfır yenmiş. Bakalım nasıl oynamışlar. on şuta dokuz şut. İkisi de dört dört iki bir oynamış. elli dörde kırk altı, yirmi üçe yirmi bir, hemen hemen aynıymış herhalde. Ama deplasman takımındaki oyuncu puanları her şeyi belli ediyor. dört puan ne demek ya? Çok kötü. Ve o dört puan oynamasına rağmen oyuncu değişikliği olmamış. Bu da garip bir şey ya. Acaba ee, Büyük Mehmet yedeklere kimseyi koymadı mı ya? Dikkatimi çekti bu ya. <clears throat> Hani üç tane oyuncunun çok kötü ve e, oyuncu değişikliği olmamış. Garip bir şey. Acaba yedeklere kimseyi koymadı mı? Eğer ki cevap verirsen, ha buradan cevap vermesen de bana e, özelden yazarsan sevinirim Büyük Mehmet ya. Dördüncü haftanın maçları bu şekilde bitti. Beşinci haftada ben Enes'i üç bir yendim. Emil bir, Zakir sıfır. Abi kardeşim maçında kardeş bir sıfır bir sıfır yenmiş. Mustafa sıfır, Erdoğan bir, Me-, Büyük Mehmet dört, Özgür yani bilgisayar diyeyim bir, Tuna bir, İbrahim sıfır, Tuğcan bir, Adil bir, Çağrı iki, Salih bir, Talip üç, Volkan bir, Küçük Mehmet bir, Onur sıfır, değişik bir son. Masum iki, Emre Tobay sıfır. Ee, benim maçımıza geldiğimiz zaman burada nasıl oynadık? Bakalım hemen. Ben yanlış hatırlamıyorsam dört üç üç B oynamıştım. Hakem turuncu renk. on üç şuta altı şut. Aynı öyle dört üç B oynamışım. üç beş iki oynamışım. altmış üçe otuz yedi, on sekize yirmi altı. Ben daha iyiymişim. Deplasman takımının orta sahası çok kötü. Bende de oyuncu değişikliği olmamış. Onda da oyuncu değişikliği olmamış. Garip şey. Kendimi tebrik edeyim bari. <laughs> Beşinci haftanın diğer maçında e, abi kardeşim maçında kardeş yenmiş. Nasıl oynamışlar bir bakalım. İkisinde de bir sarı kart sakatlık olmuş. yetmiş altıda gol gelmiş. sekiz şuta bir gol, dokuz şuta sıfır gol, dört beş bire dört üç üç, kırk dokuza elli bir, yirmi dörde on yedi. Oyuncu puanlarına, ooo, deplasman takımı çok kötüymüş ya.
Yani sakatlanan oyuncunun kötü olması normal. Burada da mesela sakatlanmış ama vasat oynamış. O demek iyi demektir yani. E ama deplasman takımı tamamen kötü oynamış. Maç bir sıfır bitmiş gene de. Emil'i tebrik ederim ya. Hmm, abisini yenmiş. sekiz şut, bir gol, dokuz şut, sıfır gol. dört beş bir, dört üç üç A. kırk dokuza elli bir. Ama oyuncu puanları çok kötü ya. Tamam yenilirsin de bir de maç bir sıfır. Hani dört beş sıfır yenilsen oyuncu puanlarının bu kadar kötü olmasını e, tamam derim de bir sıfırda oyuncu puanlarının bu kadar kötü olması. Hareketli bölgeler yirmi dörde on yedi. Ha, kırk dokuza elli bir. İkisini tebrik ederim ama Emil'i bir daha tebrik ediyoruz. Galip geldiği için. Mustafa kendi evinde Erdoğan'a bir sıfır yenilmiş. Nasıl oynamışlar bir bakalım. Kırmızı hakem, hayret kırmızı kart yok. on üç şut, on iki şut, dört üç A, dört üç üç B, elli iki, kırk sekiz, yirmi beş, yirmi altı ve burada da bakın şimdi yine değişik şeyler çıkıyor. Yani iyi oynuyor ama oyuncu puanları çok kötü. İyi oynamasına rağmen oyuncu puanları çok kötü ve bir sıfır maçın sonucu. Bu size bir şey çağrıştırsın arkadaşlar. Fazla da detaya girmeyeyim. Ben bazı şeyler çözmüş gibiyim ama. Hani maç dört sıfır. Ben mesela burada oyuncu değişikliği olmuş. <clears throat> Diğer bir önceki iki üç maça bakmıştım. Onlar da cevap verirse bana sevinirim ya. Erdoğan'ı tebrik ederiz. Deplasmanda galip gelmiş yani sonuçta. Ee, Büyük Mehmet'te bilgisayarın maçı. Büyük Mehmet, yani bilgisayar Özgür artık olmadığı için yani tekrar tekrar söylemeyeyim ama e, ben şöyle kısaca bakayım maça. dört dört iki B Özgür'ün zaten maçı taktiği, taktiği belli. Büyük Mehmet rahat bir galibiyet almış. Tuna ile İbrahim'in maçında bir sıfır bitmiş. İbrahim de benim üç sezondan beri oynuyor. İbrahim, buradan da ona selam olsun. Güzel bir kardeşimiz. Efendi en azından oynuyor ya. Oyundan keyif almaya bakıyor. Selam olsun buradan kardeşime. bir sıfır, dokuz şut, sekiz şut, dört üç üç A, dört iki üç bir. Aslında diziliş de güzel yapmış. dört iki üç bir. elli dörte kırk altı, yirmi iki, yirmi oyuncu puanlarından bu Albert kaçıncı dakikada sakatlanmış? Ay, onuncu dakikada sakatlandığı için puan verememiş. Deplasman takımı kötüymüş. iki üç tane oyuncusu yapacak da bir şey yok. Tuna'yı tebrik ederiz. beşinci haftanın bir diğer sonucuna geldiğimiz zaman Tuğcan'la Adil'in maçı bir bir berabere bitmiş. Sarı hakem on dört şuta dört şut, dört beş bire dört üç üç B.
altmış bire otuz dokuz, on yediye yirmi beş ve buna rağmen yani şu istatistiklere baktığımız zaman yani e, on dört şut, dört şut, altmış bir toplu oynama, yüzde otuz dokuz toplu oynama, yani hareketli bölgelerde değil. Yani bu şu, şu şuraya kadar baktığınız zaman dersiniz ki ev sahibinin oyuncuların normalde çok iyi oynaması lazım. Yani ama olmamış. Neden olmamış? Ee, defanstan bir tane oyuncusu çok kötü ve orta sahadan iki tane oyuncusu çok kötü. Ve oyuncu değişikliği olmamış. Ya şey Tuğcan, sen de söylersen bana sevinirim ya. Acaba yedeklere oyuncu koymadın mı? Bir de bir de başka bir sene daha sormuştum bu soruyu. İkiniz de cevap verirsiniz. Merak ettim. Buradan da yazabilirsiniz bana. WhatsApp'tan da yazabilirsiniz ya. Merak ettim yani. Beşinci haftanın diğer sonucuna geldiğimiz zaman Çağrı kendi evinde Salih iki bir yenmiş. Nasıl bitmiş? Ee, on iki şuta dört şut, beş iki üç A'ya dört üç üç A, altmış ikiye otuz sekiz, on dokuza yirmi bir. Bakayım kaç kaç bilmiş? iki bir. Ee, on iki şuta dört şut, beş iki üç A'ya altmış iki otuz sekiz. Garip. Kaleci çok kötü. İki tane oyuncu değişikliği var ve deplasman takımında oyuncu değişikliği yok. Çağrı tebrik ederim ya. Bu güncellemelerden dolayı olay bayağı karışıyor. Yani gidiyor, geliyor. Talip kendi evinde Volkan'ı üç bir yenmiş. Bakalım nasıl bitmiş. Turuncu hakem, kırmızı kart var mı? Yok. Penaltı. Kaç tane penaltı var? Bir tane penaltı. on üç şuta dokuz şut. dört üç ay beş üç iki. altmışa kırk. on dokuza yirmi sekiz. Kaleci çok kötü. Ama maç net bir skorla bit-, bitmiş yani üç bir. Talip'i tebrik ederim ya. Beşinci haftanın bir diğer sonucuna kaç dakika videomuz oldu? yirmi üç dakika. Bu da son şey olsun. Artık diğer şeyde bakarım. Ee, kupa maçını diğer şeyde geçeriz. Çünkü bayağı uzun bir video olmuş. Küçük Mehmet Onur bir sıfır yemiş. Açıkçası Küçük Mehmet beni çok şaşırtıyor. Yani ee, helal olsun kardeşim. Güzel bir şekilde gidiyorsun. Bu şekilde devam et ya. Yani beni şaşırttığını bil yani ama, ama tebrik ederim. Yani bu performansı beklemedim maşallah diyeyim de. <laughs> yetmiş dokuzda gol atmış, dokuz şuta yedi şut, dört beş bire dört dört iki A, elli dörde kırk altı, yirmi bire on dokuz. E, deplasman takımında oyuncu puanları biraz daha kötüymüş. Ve bir oyuncu değişikliği olmuş. Buradan Küçük Mehmet'e selam olsun. Yenmiş, tebrik ederim. Onur çünkü çok sağlam bir rakip. Yenmeyi bacar-, başarmış. Son maçımıza bakalım. Kupa maçını bir sonraki videoda inşallah ya-, yayınlarım. Çünkü otuz dakikaya gelecek, yirmi beş dakika. Masum Emre Toba'yı iki sıfır yenmiş.
Nasıl bitmiş? iki sıfır, beş şut, yedi şut, beş üç ikiye dört iki üç bir, on dokuza on yedi, kırk beşe elli beş. Deplasman takımı genel olarak çok kötüymüş ya oyuncu puanlarına baktığımız zaman. Vasatın altında bir oynanmış maç iki sıfır bitmiş. Masum'u tebrik ederim. Lig tablosuna geldiğimiz zaman tabii kupa maçını say saymıyoruz. Kupa maçında bir ligi etkilemiyor. Ben on iki puanla liderim. Adil on bir puanda, Emil on bir puanda, Tuna on puanda, Masum dokuz, Küçük Mehmet dokuz, Onur dokuz, Çağrı dokuz, Talip dokuz, Tuğcan sekiz, Salih sekiz, Erdoğan yedi, Volkan altı, Emre altı, Büyük Mehmet altı, Bilgisayar üç delim, Enes, Zakir, İbrahim ve Mustafa diye gidiyor. Yani e, şöyle bir şey diyeyim, birinci ile dokuzuncu arasında üç puan fark var. Her şey her zaman değişebilir, her hafta değişebilir. Ben mesela bu hafta Onur'la oynayacağım. Yenildiğim anda bir anda yedinci sekizinci sıraya kadar gidebilirim. Onur lider olabilir. Çok keyifli bir lig geçiyor. <clears throat> Kadro değerine geldiğimiz zaman eşit bir ligde başladık ama e, hemen hemen değişik şeyler oluyor. Kadro değerleri değişebiliyor. E, ilk ligde ilk hafta kadro değerlerini yayınlamıştım. E, tabi burada dostluk maçının ve antrenmanlara kaçırmamanın önemi var. E, yani o da belirliyor. Diyecek de başka bir şeyim var mı? Yok. Sürçülisan ettiysem affola. Benle kalın, sağlıcakla kalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.